Bosna Hersek'te ATV yarışı var şu anda. ATV yarışları son hızıyla devam ediyor. Evet, ATV'ler aşağıdan çıkmaya devam ediyorlar. Galiba şu da sonuncusu. Başka çıkan yok. Böyle devam ediyorlar. Aşağıdan ses geliyor. Aşağıdan yine bir tane çıkan var galiba. Bakalım. Bakalım geliyorlar. Evet, yine gelmeye devam ediyorlar. Bosna Hersek, Saraybosna. Sonda iki tane, üç tane kalmış. Evet. Evet. Saraybosna'dan herkese selamlar.